Öğle arasında çektiğim video serisinden devam ediyoruz. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza kanıtlamaya çalışın. Şimdi diyor ki tüm pozitif tam sayılar Fibonacci dizisinin bir veya birkaç farklı elemanının toplamı şeklinde yazılabilir. Tabii ki öncelikle Fibonacci dizisinin ne olduğunu bir hatırlayalım. Bakın Fibonacci dizisi dediğim şey şöyle bir şeydi. Fn ile gösterelim biz bu diziyi. Fn dediğim şey fn-1 artı fn-2 özelliğini sağlayacak. Ben burada tabii ki ilk iki teriminde ne olduğunu önden veriyorum. Ki ben bu iki terimi bilerekten diğer terimleri de oluşturabileyim. Mesela burada f1'i 1, f2'yi de 2 olarak verelim. Bu durumda ne olacak arkadaşlar? F3 dediğim şey, bakın her bir terim kendinden önceki gelen iki terimin toplamı şeklinde yazılıyor. Yani F3 dediğim şey 1 artı 2'den 3 olacak. F4'e baktığım zaman 2 artı 3'ten 5 olacak. Daha sonra F5'e baktığım zaman mesela 8 olacak. Ve bu şekilde gidiyor. Şimdi onları yazmama gerek yok. Zaten iki tane terimi ve şu formülü bildikten sonra tüm terimleri bulabiliyorsunuz. Peki. İddia çok büyük bir iddia. Şöyle pardon. İddia diyor ki hangi pozitif tam sayı alırsan al. Yani birden istediğin kadar arttır sayıyı. Hepsi Fibonacci dizisinin bir veya birden daha fazla terimin toplamı şeklinde yazılabilir. Birkaç tane örnek yapalım, size göstereyim. Mesela 59'a bakalım. 59 dediğim şey iki tane sayının toplamı şeklinde yazılacak. Ne olabilir onlar? Mesela ben 34'ü aldım. 34 dışında 21 alabilirim. 55. Geriye 4 kaldı. O da 3 artı 1. Bakın bunların hepsi Fibonacci dizisinin elemanları. Ya da mesela daha büyük bir sayıya bakalım. 107'ye bakalım. 107 için ne yapacağım? 89 alabilirim. Hadi ona en yakın olan Fibonacci dizisi elemanı. Geriye 18 kaldı. 18'i mesela 13 artı 5 şeklinde verebilirim. Bunların her biri Fibonacci dizisinin elemanları. Yani bunun doğru olduğunu zaten biliyoruz. Peki nasıl kanıtlayabiliriz? Sorumuz o. Şimdi ilk birkaç tane elemana bakaraktan başlıyorum. Diyorum ki 1, sen zaten direkt 1'e eşitsin. 2, sen zaten kendin Fibonacci dizisinin bir elemanısın. Ki iddiamız da zaten bize bunu söylüyordu. Fibonacci dizisinin bir veya birkaç farklı elemanının toplamı şeklinde. Yani doğrudan bir Fibonacci dizisi elemanına da eşit olabilir. Peki 3'e baktım. 3'ün de zaten kendisi Fibonacci dizisinin elemanı ama hadi daha şık olsun diye 2 artı 1 şeklinde göstereceğim. Mesela 4'e geldim 3 artı 1. İşte 5'e geldim. Hadi 5'i de 3 artı 2 şeklinde yazalım. 6 Fibonacci dizisinin elemanı değil. O nasıl yazılsın? Bakın o da 5 artı 1 şeklinde yazılsın. Şimdi nokta nokta nokta. Yani belli bir yere kadar ilk n tane sayının, ilk a sayı diyelim hatta biz, ilk a sayının yazılabildiğini gördük. Tabii ki ben hepsinin yazılabildiğini size önden söyledim ama artık şu iddiada bulunabiliriz. Ya a'ya kadar, yani a elemanına kadar hepsi yazılabiliyor. Yani bu a 19 da olabilir, 12 de olabilir. Bakın biz 6 tanesine baktık. 6 da olabilirdi. Yani diyeceğim ki a'ya kadar, daha doğrusu şöyle diyelim. Birden a'ya kadar her pozitif tam sayı Fibonacci dizisinin farklı elemanların toplamı şeklinde yazılabildi. Fibonacci dizisinin bir veya birkaç diyelim. Bir veya birkaç elemanının toplamı şeklinde yazılabildi.
Yazıldı diyelim. Peki soru şu. A artı 1'i de yazabilir miyim? Yani ben A'ya kadar biliyorum zaten. İşte dedim ki 19 da olabilirdi bu, 107 de olabilirdi. Ama belli bir A'ya kadar geldiğini biliyorum. Peki A artı 1 yazılabilir mi? Sorumuz bu. Şimdi diyorum ki A artı 1. elemana geldim. A artı 1. Sen bir pozitif tam sayı olduğun için iki tane Fibonacci dizisinin ardışık eleman arasına sıkıştırılabilirsin. Yani mesela siz 50 sayısını aldınız. 50 hangi iki tane Fibonacci dizisi elemanın arasındadır? Bakın 55 ile 34 arasındadır mesela. Ya da atıyorum 12'yi aldınız. 12, 13 ile 8 arasındadır. Dolayısıyla hangi pozitif tam sayı alırsanız alın iki tane Fibonacci dizisi arasında sıkıştırılabilirler. Yani o zaman ben burada A'ya kadar zaten yazılabildiğini biliyordum. Şimdi göstermeye çalıştığım şey şu. A artı 1 yazılabilir mi? Bakın burada ne yaptığımızı görebiliyorsunuz aslında. Biz direkt tümevarım yapmaya çalışıyoruz. Zaten A'ya kadar her şey olduysa o zaman A artı 1 de olduysa o zaman şunu biliyorum. Benim artık yeni A artı 1'im A olacak aslında. Ve bundan bir sonraki gelen A artı 2 de yeni A artı 1'im olacak. Dolayısıyla o da sağlanmış olacak. Daha sonra A artı 2 benim yeni A'm olacak. Daha sonra A artı 3 yeni A artı 1'im olacak. Dolayısıyla sonsuza kadar tüm doğal sayılar için bunu sağlandığını göreceğiz. Yani yapmaya çalıştığımız şey bu. Peki hemen A artı 1 aldım. A artı 1 sen kendin de bir Fibonacci dizisi elemanı olabilirsin. Yani bir Fn'e eşit olabilirsin. Hadi senin eşit olabildiğin üst sınır da Fn artı 1 olsun. Şimdi bakın bunu iki tane Fibonacci dizisi elemanı arasına sıkıştırdım. Bunlardan birine de eşit olabilirdi. Peki burada bir gözlem daha yapmaya ihtiyacım var. O da şu. Bakın 1 ve 2 dışında, yani birinci ve ikinci elemanlar dışında yeni gelen her bir Fibonacci dizisi elemanı bir öncekinin iki katından kesinlikle daha büyüktür. Daha küçüktür. Neden? Şöyle bir şey yapacağım. Şimdi Fn'i aldım. Burada Fn eksi 1 aldım. İkisini toplayaraktan F n artı 1 elde ettim. Burada n'imiz birden büyük olduğu zamanlarda ne olacak? Fn daima Fn eksi 1'den daha büyük olacak. Dolayısıyla bunların ikisinin toplamı aslında iki tane Fn'den daha küçük olmuş olacak. Yani ben şunu biliyorum. Fn artı 1 kesinlikle 2 Fn'den daha küçüktür, değil mi? O yüzden burada n birden büyüktür diyeceğim. Çünkü ben zaten ilk 2, 3, 4 hatta 6'ya kadar hepsinin sağlandığını bildiğim için burada n büyüktür 1 demek için hiçbir engelimiz yok. Yani diyeceğim ki n büyüktür 1 için fn artı 1 dediğim şey kesinlikle 2 tane fn'den daha küçük. Tamam? Tekrar diyorum. Bu arkadaş fn ile fn eksi 1'in toplamı. Ama fn eksi 1 de her zaman fn'den daha küçük olduğu için n birden büyük olduğu her durumda bunların ikisinin toplamı 2 tane fn'den daha küçük olmuş oldu. Şimdi peki artık son aşamasına geldik. Diyorum ki a artı 1 sen fn'e küçük eşitsin. 2 fn'den de kesin olaraktan daha küçüksün. Onu biliyorum. Şuraya n büyüktür 1'i yazdık. O zaman ben bu a artı 1 için şunu diyebilir miyim? Sen fn Artı m gibi bir şey eşitsin. Burada m'imiz 0 da olabilir tabii ki, değil mi? Yani fn'e de direkt eşit olabilirdi. Ama şunu biliyorum aynı zamanda. Bakın fn artı m dediğim şey 2 tane fn'den küçük. Dolayısıyla m dediğim şey de bir tane fn'den küçük. Yani ben artık zaten şunu kesin olaraktan biliyorum. A artı 1'i Fibonacci dizisinin elemanları şeklinde yazabilirim. Çünkü arkadaşlar burada zaten fn'den büyük eşit olduğunu biliyorum. O zaman direkt fn'i aldım. Geriye ne kaldı? M kaldı. E kardeşim M zaten A artı 1'den önceki gelen sayılardan biri. Ve o sayıların her birinin ben Fibonacci dizisinin bir veya birkaç elemanın toplamı şeklinde yazılabildiğini gördüm. Dolayısıyla burada direkt şunu diyeceğim. M şartı sağlıyordu. E ben A artı 1'i fn artı m şeklinde yazdım sadece. Burada m direkt 0 da olabilirdi. O durumda zaten A artı 1 fn'e eşitti. Bu da bizim aslında iddiamızı doğrulayan bir şeydi. Dolayısıyla bu zaten şartı sağladığı için o zaman ben tüm A artı 1'ler için şartın sağlandığını gördüm. Tamam. O zaman hemen diyeceğim ki burada A sağlıyordu. A sağlıyorsa A artı 1 de sağlanıyor. Yani A artı 1 de tıpkı A gibi bir veya birkaç Fibonacci dizisinin eleman toplam şeklinde yazabiliyor. A artı 1 de sağlıyor. O zaman kanıt tamamlandı. Çünkü ben 107'ye kadar geldiysem mesela 107'den önceki her şeyin yazıldığını biliyorum. O zaman kesinlikle 108'in de yazıldığını biliyorum. Şimdi videoyu burada bitireceğim arkadaşlar. Bir ekranı küçülteyim siz almanız için. Hatta şu aşağıda kanıt tamamlandı yazalım. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum.